Özellikle e, Türk Devletler Teşkilatı'nın daha etkin, daha e, fonksiyonel olması için neler yapılabilir? O konuda da e, görüş alışverişinde e, bulunduk. E, Kırgızistan malumunuz bu yıl iki bin yirmi dört yılı için Türk Devletler Teşkilatı dönem başkanlığını yapacak ve ev sahipliği yapacak. E, o zirvede e, hangi konular üzerinde e, durabiliriz? İkili e, bu konuda alışveriş, görüş alışverişlerimiz oldu. Bunun yanı sıra e, bölgesel e, konularla da ilgili görüş alışverişlerimiz e, oldu. Özellikle Kırgızistan'ın e, Özbekistan'la geçen sene varmış olduğu e, sınır mutabakatını memnuniyetle karşıladığımızı kendilerine ifade ettik. E, aynı şekilde kendilerinden e, inşallah bu sene içerisinde e, Tacikistan'la da benzer bir e, müjdeli haberi e, alacağımızın e, bilgisini aldık. E, bu konuda Türkiye olarak bizim e, bölgede yakından takip ettiğimiz bir konu. E, iki dost ve kardeş ülke arasındaki ihtilafın e, bir an önce son bulmasını e, yani canı gönülden arz etmek, arzu etmekteyiz. Bu konuda elimizden gelen çabayı her platformda e, göstermekteyiz ve inşallah en yakın zamanda bu konuda e, iyi bir haberi alacağız. Dolayısıyla Orta Asya'da e, gerçekten ihtilaflı bir konu kardeşlerimiz arasında kalmayacak. Bu bizim için fevkalade önemli. Yine bölgesel e, konular itibariyle Afganistan'ı kendisiyle e, uzun uzun konuştuk. Afganistan'ın uluslararası topluma tekrar kazandırılması, orada yeni bir iç savaşın çıkmaması, teröre ve diğer illegaliteye e, ev sahipliği yapmaması meselesi bizim için şu anda ortak öncelikler arasında yer alıyor. Oradaki e, hükümet yetkilileriyle e, ilişkiye geçilmesi ve belli e, politikalarda işbirliği yapılması konusunda neler yapabiliriz? E, onun görüş alışverişinde açıkça bulunduk. E, tabii Rusya-Ukrayna savaşı hakkında da kendisiyle görüş e, alışverişinde bulunduk. Özellikle Türkiye'nin tabii Karadeniz'e olan e, en büyük e, kıyıdaş ülke olarak e, pozisyonu ve e, bu savaşı yakından takip etmesi, Ukrayna ve Rusya ile e, geliştirdiğimiz ilişkiler ve bunu savaşı durdurmada nasıl kullanabiliriz? E, tahıl anlaşmasını yeniden hayata geçirmede bu konuda nasıl etkili olabiliriz? Bu konudaki e, görüşlerimizi e, meslektaşıma da anlattım. Diğer bir önemli konu, e, değerli basın mensupları, e, biliyorsunuz e, Gazze'de devam eden e, katliam. E, bu konuda e, İslam İşbirliği Teşkilatı e, ve Arap Ligi'nin ortak bir kararı vardı. E, bir temas grubu oluşturulmuştu. E, Kırgızistan'da İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi olarak e, bu toplantıda vardı. Ben e, değerli meslektaşıma e, temas grubu olarak e, Gazze'deki katliamın ve dramın sonlanması için neler yaptık, neler yapıyoruz, izlenimlerimiz neler, e, olay ne yöne evriliyor, Bu konuda da e, görüş alışverişinde e, bulunduk. Kendisini de bu konuda bilgilendirdim. E, özellikle Gazze'deki katliamın ve e, başta Batı olmak üzere e, dünya kamuoyunun ağırlıklı bir şekilde bu katliama e, devletler düzeyinde en azından sessiz kalması veya dolaylı veya açıktan onay vermesinin dünya güvenliği için oluşturduğu riskleri beraber e, paylaştık. E, bu konuda zaten kiminle konuşsak e, aynı görüşleri e, paylaşmaktayız. E, <clears throat> tabii olayın e, ironisi ve dram tarafı e, herkesin e, aynı görüşte olduğu fakat bir türlü engellenemeyen bir olayın e, hala devam etmesi e, çok düşündürücü. E, burada daha farklı adımlar atılması gereği ihtiyacının da ortaya çıktığı e, görülmekte. E, bu konuyu da kendileriyle e, uzun uzun konuştuk. Kısacası değerli basın mensupları, e, stratejik ortağımız Kırgızistan'la e, hem ikili ilişkilerimizi hem bölgesel ilişkileri hem e, küresel ilişkileri bütün boyutlarıyla ele aldık. E, ben tekrar e, ev sahipliğinden dolayı değerli meslektaşıma ve kardeşime çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim değerli dostum. Değerli basın mensupları, e, bugün Bişkek'te e, değerli meslektaşım ve dostum Sayın Ceenbek Kulubayev'in misafir olarak bulunmaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Daha önce defalarca Bişkek'e ve Kırgızistan'a gelmişliğimiz var. Fakat Dışişleri Bakanı olarak ilk defa geliyorum. Yeni yılın ilk ziyaretini de Türk dünyasının saygın bir üyesi olan Kırgızistan'a yapmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. E, tabii burada önemli temaslarımız var. Olmaya da devam edecek. E, değerli dostumla e, gerek baş başa gerek heyetler arası yaptığımız görüşmelerde e, iki ülke arasındaki e, önemli konulara temas etme imkanımız buldu. Bunun yanı sıra bölgesel ve küresel gelişmeleri de değerlendirdik. İki ülke arasındaki ilişkiler e, gerçekten e, aramızdaki sarsılmaz yakışır derecede e, ilerleme kaydediyor. Özellikle profesyonel olarak kurumsallaşma yönünde attığımız adımlar e, bu açıdan stratejik öneme haiz. E, kendisi ve ekibiyle beraber e, az önce altıncı stratejik, ortak stratejik e, planlama toplantısını yaptık. E, burada yapılan e, çalışmaların ve alınan kararların e, ürünü olarak da iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı e, çalışma programımızı az önce sizlerin de huzurunda imzaladık. Ortak Stratejik Planlama Grubu çalışmamızın merkezinde yer alan önemli bir konu, değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın Kırgızistan'a yapacakları iki bin yirmi dört yılı e, ziyareti esnasında iki Cumhurbaşkanı arasında gerçekleştirilecek e, zirvede e, yapılacak olan e, çalışmalar. E, bizim kendi e, bakanlar olarak yaptığımız çalışmada liderler arasındaki zirveye bir hazırlık oldu. Liderler arasındaki zirve biliyorsunuz stratejik <clears throat> Yüksek Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı olacak. Bunun da altıncısı yapılacak. Ee, Kırgızistan'la aramızdaki e, işbirliğinin kurumsal alanı bizim için gerçekten e, fevkalade önemli. Türkiye'nin sağlık alanında geliştirdiği kapasitenin e, kardeş e, ülkeye aktarılması konusunda e, çabalarımız devam etmekte. TİKA marifetiyle yapılan Türk-Kırgız e, Ortak Hastanesi bu konuda mümtaz bir örnek açıkçası. Burada ileri tıp teknikleri kullanarak yapılan cerrahi müdahaleler hem Kırgız halkına bir hizmet teşkil etmekte hem de bizim cerrahi ve tıbbi becerileri Kırgız sağlık sektörüne aktarmaya bir imkan sağlamakta. Bunu daha ileri nasıl götürebiliriz? Onun üzerinde konuştuk. Daha fazla Kırgız hastanın Türkiye'de ücretsiz tedavi edilmesi nasıl mümkün olabilir? Onun üzerinde görüş alışverişlerimiz oldu. Diğer taraftan özellikle Türk Devletler Teşkilatı'nın daha etkin, daha fonksiyonel olması için neler yapılabilir? O konuda da görüş alışverişinde bulunduk. Kırgızistan malumunuz bu yıl iki bin yirmi dört yılı için Türk Devletler Teşkilatı dönem başkanlığını yapacak ve ev sahipliği yapacak. O zirvede hangi konular üzerinde durabiliriz? İkili bu konuda alışveriş, görüş alışverişlerimiz oldu. Bunun yanı sıra bölgesel konularla da ilgili görüş alışverişlerimiz oldu. Özellikle Kırgızistan'ın Özbekistan'la geçen sene varmış olduğu sınır mutabakatını memnuniyetle karşıladığımızı kendilerine ifade ettik. Aynı şekilde kendilerinden inşallah bu sene içerisinde Tacikistan'la da benzer bir müjdeli haberi alacağımızın bilgisini aldık.